Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta yine baktığımız zaman yirmi dokuz Temmuz ve dört Ağustos arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz ve biliyoruz ki artık yirmi dokuz Temmuz'un son günü. Evet, üç gün Temmuz'dan alacağız, dört gün Ağustos'tan kaynaştırma yaparak bu haftayı da nasıl geçireceğimiz konusunda birlikte şöyle güzel bir söyleşi yapalım. Evet sevgili e, teraziler, Venüs'ünüz Aslan Burcu'nda. Evet, Venüs sizin biliyorsunuz ki varlığınız, zarafetiniz, güzelliğiniz, sanata olan aşkınız, yaratıcılığınız, estetik taraflarınız genelde Venüs kapsamında. Aslan'a geçtiği zaman daha bir görselliğiniz ön plana çıkacak. Zaten Aslan'da Güneş'le birlikte çevresel faktörleriniz çok önemli sevgili teraziler. Özellikle Aslan sizin on birinci evinizde, yükselen teraziler için özellikle bunu söylüyoruz. on birinci evinizden size büyük bir enerji akımı içinde bırakıyor. Yani şöyle bir durum var. Çevresel koşullar çok önemli, ilişkiler konusu çok önemli, enerjiniz çok önemli. Yani birçok şeyi bir arada yapabilecek kapasiteniz var. Sosyalleşiyorsunuz, güçlü insanlarla güçlü görüşmeyi yapıyorsunuz. Üst düzey insanlar, gücünüzü gösterebileceğiniz insanlar ve <clears throat> güç birleşimi, yani iki tarafın güçlerini birleştirerek ortaya güzel şeyler yapmak için çok önemli haftalardan biri. Evet, güçlüsünüz, güçlü insanları tercih ediyorsunuz, sosyalsiniz, girdiğiniz alanlarda gümbür gümbür kendinizi gösteriyorsunuz. Yeni bir oluşum içinde olmak istiyorsunuz ama bu yeni oluşum sizi birazcık yoruyor sevgili teraziler. Çünkü e, biliyorsunuz geçmiş e, retrolar çok fazla var. Uranüs, Uranüs retrosu, Plüton retrosu var, Satürn retrosu var, Neptün retrosu var. E, bu kadar retronun içinde şimdi bir de e, ayın dördünden sonra Merkür retrosu başlayacak ama biz henüz daha Merkür retrosu etkisine girmedik arkadaşlar. Evet, bir, iki, üç tane retronun arasında sıkışmış durumdayız. Evet, Satürn retrosu. Evet teraziler, özellikle çalışma hayatınızla ilgili konulara çok dikkat edin. Sağlığınıza biraz daha fazla önem verin. Yapamadığınız, içinizde kalan duygularla biraz daha ilgilenin. Yani ruhsal bir relaksa çok ihtiyacınız var. Bu sizin için çok çok önemli. Sosyalliğiniz güzel gidiyor. Çevresel faktörler, çevrenizdeki insanlar ve uzun süredir yarım kalmış Plüton retrosu, özgürlüğünüzü ifade edemediğiniz ya da böyle kısıtlanmış hissettiğiniz konular var. O konular on birinci evinde Güneş ve Venüs'ten güzel etki alacak. Bu arada bilinçaltınızda çok planlar yapıyorsunuz. Çok akıllıca planlar yapıyorsunuz. Çünkü siz gerçekten Merküryen taraflarınızı biraz içinizde saklıyorsunuz. Çok çevrenize hissettirmek istemiyorsunuz sevgili teraziler.
Biliyorsunuz, bildiğiniz konularda iddialısınız. Özellikle bu hafta iddialı bir şekilde çevrenize kendinizi yansıtacaksınız. Evet, pazartesiye baktığımız zaman özellikle pazartesi sekizinci eviniz, miras, parası, yatırım, iletişim konusu, imzalı olaylarınız. Salı, çarşamba, perşembe özellikle ikili ilişkiler çok güzel. Özellikle ve yurt dışı olaylarınız gündemde olacak. Cuma ve cumartesi günü kariyer diyoruz ve pazar günü biraz daha sosyal hayatınız ve yeni ayla birlikte yeniliklere çok açıksınız. Dengeleriniz mükemmel diyoruz ve siz sevgili terazilere güzel bir hafta diliyoruz.